Cinleri Kur'an okumak üzere bir gece birlikte gittikleri anlatılmaktadır. Hazreti Peygamber bir gün bana cinlere Kur'an okumam emroldu. Benimle gelmek isteyen var mı diye sordu. Kimse cevap vermedi. İkinci kez sordu. Yine cevap veren olmadı. Üçüncü kez sorduğunda ben gelirim ya Resulallah dedim. Bunun üzerine yürüdük. Ta İbn Ebi Düb Vadisi'nde Hacun mevkiine geldi. Burada bir çizgi çizdi ve sakın burayı geçme dedi. Hacun'a varınca züt erkekleri gibi, yani zencilere benzeyen erkekler üzerine üşüştüler ve etrafını sardılar. Yüzleri MKK'ye benziyordu. Kadınların defterini çalması gibi def çalıyorlardı. Peygamberin etrafını iyice kuşattılar. Artık gözüme görünmez oldu. Ben bir aralığına ayağa kalktım. Bana eliyle oturmamı işaret etti. Daha sonra Kur'an okumaya başladı. Gittikçe sesler yükseliyor.